Ah Freddy ah. Freddy Krueger'dı değil mi? Daha önüne bakamıyorsun lan bana bakacağım diye. Hıyar. Oyunu bitirdiler. Oyunu bitirdiler. Hemen benim peynir salmam lazım. Yetişirsem. Yetişirsem. Ya yetişemedim ya. Hep böyle oluyor ya zaten. Abi adam yapar ya. Bunlar gen hastası. Gen'le sevişiyorlar öyle söyleyeyim ya. Bu oyunu kazanmam çok zor. Seyfi mi lan yoksa bunlar? Şuraya ışınlanacağım. Oha. Çok iyiydi. Ne yapıyorsun lan? Tamam tamam gel. Evet evet evet. Hadi lan oradan. <laughs> Arkadaşlar DeathForce kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerde Freddy Krueger, yani bunun Türkçesi neydi? Ona bakarız hemen. Ondan önce bir yorumda görmüştüm. Bir arkadaşımız Reshade Preset, ona da selam olsun. Bu programın ayarları hangisi demişti. Ben sadece şu Blooming H D R'yi kullanıyorum. Daha çok şimdi doğru. Şimdi niye ben bunu yaptım? Ayar da yaptım. Hiç gerek yok. Bu hem parlatıyor hem daha güzel gösteriyor benim gözüme. Çünkü diğer türlü çok karanlık kalıyor. O yüzden zaten bu yorumu yazıyorsunuz. Bu şekilde arttırıyor. Bu nasıl yükleneceğini de internetten Reshade Setup yazarak bulabilirsiniz zaten. Bir şekilde gösterir. Kolay o. Ondan sonra gelip bir tuşa basıyorsunuz. Ben home tuşuna bastım, buraya açtım. Zaten home aynı şekilde. Buraya gelip aynı şekilde tıklayıp bu kısmı açabilirsiniz. Heh, şimdi bak geldi. Arttı, gördünüz mü? Şu ilk hali. Abi baksana ne kadar açıcı, böyle renk açıcı oldu. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi katilimizin özelliğine, avantajına, nasıl iyi midir filan gelelim. Katilin özelliği şu, şuraya durdurabilirsiniz. Bu şekilde okuyabilirsiniz. Freddy kabus, yani Türkçesi kabus, hatırladım. Kabus yani Freddy rüyaya sokuyor. Belli bir şeyi var. Rüyaya girdiğin zaman katil içgüdüsü müziği çalmıyor diye hatırlıyorum. Bunu da ilk defa oynuyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Rüyadan uyanabilirsiniz. Bir kurban gelip şak şak yapar, uyandırır ya da belli bir şeyler var. Onu alıyorsunuz, uyanıyorsunuz rüyadan. Rüyadayken güçlü. Özelliği şu, map travel'ı çok iyi. Jeneratörlere ışınlanabiliyorsunuz ya da bir paleti palet koyabilirsiniz. Kurban onu gelip M bir atacak ya, direkt palet değil yani, aslında bir yapay bir palet koyabiliyorsunuz. Aslında bu yönden iyi ama çok güçlü bir katil değil. Şu an metada hiç değil. Yüksek elolarda iş yapmaz Freddy. O yüzden Freddy şöyle, ama her zaman bilmek lazım. Karşınıza gelebilir. Şimdi eklentilere gelelim. Herkes rüyada başlar. Çok güzel. Başarısız deneme yaptığında da çok özür diliyorum. Başarısız deneme yani şu jeneratör yapıyorum. Patlatıyorum ya yanlışlıkla. O bile rüyada uyanmanı sağlıyor. Fakat bu onu engel oluyor ve herkes mücadele rüyada başlıyor. Yani benim katil içgüdümü görmeyecek. Yani ben Nemesis'te şunu komboladım. Aslında bunu almayacaktım. Ölümcül takipte şunu komboladım. Hem görmeyecekler benim katil, katil içgüdümü, hem de nerede olduklarını göreceğim. Rüyadalar, direkt hop hemen aktif olarak başlayacağım. Freddy'ye zaten hemen hızlı olması lazım. Şimdi dayanıklılıkla hayvanı gücü neden aldım? Şu Freddy M ne olursa olsun M bir katil olduğu için, yani hep Play Your Foots olmak yerine burada ikisini komboladım. Şu paleti jeneratörü hızlı tekmeliyor. Yandaki dayanıklılık ise biri beni sersemletebiliyor ya hani paletle. O yüzde elli daha az olacak. Yani çok hızlı olacak. Adam çok uzağa gitmeden ben kıracağım onu. Hem sersemleyeceğim hem kıracağım. Yani kafa atabileceğim direkt hiç korkmadan. Böyle bir combo yaptım. Görür görmez zaten hemen adamı düşüreceğim. Zaten ceza kancası yankılanınca oyundaki dört tane kanca beyaz araya geliyor. Her kurbanı bir kere asabilirsin. yüzde yirmi patlama ve gerileme yaşarsın. En hızlı jeneratörün mantığı patlatmak. Nerede olduğu hiç önemi yok. Şimdi şöyle eklentilerimizi anlattık. Avantajlarımızı anlattık. Freddy'nin o avantajını, dezavantajını, nasıl bir katil, M birde nasıl bir katil, normal M bir ama ışınlanması ve bu arada bir kan küresi yolluyorsunuz rüyadayken onun üzerinden geçerse kurban yavaşlıyor. Bu da artı bir şey ama bence çok çok işe yarayacak bir şey değil. O yüzden anlattığımıza göre hemen oyunumuza geçelim. Let's go. Varka ormanı soba çıkarmasındayız. Güzel. Freddy. Hadi bakalım. Freddy Krueger. Sübyancıydı herhalde bu şerefsiz. Bu arada bunlar nerede? Tamam. Önlerine çıkabilirim. Aynen. E ya bu light nedir ya? Çok güzel. Gördünüz mü? Palete hızlı gidebilirim. Haydi bakalım. Nasıl vurdum ben de anlamadım. Belki adam olabilir. Hemen bir peynir sanmam lazım. Evet, paletten kaçmak için bu şekilde yapabilirsiniz. Yani adam şundan var mıydı? Aynen. Yok. Rüyada. Tamam, yukarıdalar. Yukarıdalar. Sen rüyadasın değil mi dostum? Aynen öyle, ben geldim ama. Atlama lan oradan. Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şöyle hop bırakırsam palette yavaşlayacak değil mi? Oo, bırakmış. Çok iyi. Akıllanıyorsun sen. Sen, sen. İyi dolanıyoruz. Güzel yarış yapıyoruz şu an. İşte M bir katiller böyle. M bir katiller maalesef böyle. Güzel. Hadi be. Nerede bu? Bazen kırmızı noktalar öyle bir saçma yeri gösteriyor ki. Nerede biliyor musun? Şuraya ışınlanacağım. Burada. Gel. Boksun. Burayı da alalım. Alacağız alacağız bu maçı. Kaçışları yok. Güzel yedin sen. Bak görüyor musun nasıl? Combo. M birlerde bu da olur. Hani illa yemeğinle oyna değil. Bak bu çok güzel oldu mesela. O yukarıda. Oraya benim hemen gitmem lazım aslında. Yukarıdaki değil mi? En uzaktaki. Çok kötü oynuyoruz.
Şu an bir kişi asabildik. Çok kötü oldu. Gördüm. Oo. Beğendim. Bak. Durmadı. Yanlış yaptı. Bak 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 bak. Sen önümde bir de rüyadan mı kaçıyorsun lan? <laughs> Önümden rüyadan kaçıyor. Kanka. Güzel güzel. Hadi bir daha tut. Yiyemem. Abi ya. Fener. Fener. Büyük ihtimalle burada. Oha. Buraya bir daha ışınlanırız. Şu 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 şu. Hayır şu. Işınlanacağımı görünce patlattılar. Aslında bir şey verdim. Gördüm seni, gördüm. Nasıl ya? Hızlı kırdım. Sen, sen onu yaptın, ne oldu? Çok kötü oynadım. Çok kötü ya. Freddy. Ah Freddy ah. Freddy Krueger'dı değil mi? Daha önüne bakamıyorsun lan bana bakacağım diye. Hıyar. Abi hepsi hiç dönme yok ya. Adamlar bitirdiler ya. Köpek gibi oynuyorlar benimle. Vursam ne olacak ki? Zaten yüzde doksan. Şöyle sen oradan git. Bitirdiler abi. Oyunu bitirdiler. Oyunu bitirdiler. Hemen benim peynir salmam lazım. Yetişirsem. Yetişirsem. Ya yetişemedim ya. Hep böyle oluyor ya zaten. Ve peynir yok. Çok iyi. Dur. Abi adam yapar ya. Bunlar Gen hastası. Gen'le sevişiyorlar, öyle söyleyeyim ya. Gen'le sevişiyor bunlar. Bak. Yap yap. Peynir salmam lazım. Bunu gerçi asmıştık. Çok kötü oldu. O zaman bunu campleyeceğiz dostum. Yo bu ilk defa. Kanka sen ne yapıyorsun orada? Gördüm. Gel. Gel gel, kaçan kaçan aynen. Lan nereye çarptım öyle? Güzel. Güzel. Gel gel. Peynir almam lazım. Şimdi peynir burada benim işime yarayabilir. O orada cam basacaklar. Çok iyi. Bas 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 bas. Burada cam var mı? Şu an cam yapmıyorlar. Güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen oraya gidiyorum. Gank atmaya sebebi şu. Burada cam basıyorlar. Ben nereye asmıştım? Buraya. Bastılar can. Aynen buradalar. Buradalar, buradalar. Rüyada olanlar benim. Boşver sal. Gördüm. Gel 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 gel. Gördüm gördüm gördüm. Oraya ışınlanabilirim. Sıkıntı yok. Çok iyi, çok iyi. Kanks. Oha hıza bak lan. Seni grableyeceğim.
Griplemeye çalıştım. Güzel düştün sen. Sen bunu iyi yedin. Gel seni bir daha kurtarsınlar. Diğer jene gideceğim hemen. Diğer jene gitmem lazım. Şundan. Gördüm. İşte onu kırsaydım. Bak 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 bak. Saldım. Gel gel, sen ölüyorsun değil mi? Hadi be, graplesem iyi olurdu. Buraya bırakmamam lazım. Ben de bunu tamam, çok iyi. Bunu yapmak istiyordum. Çok iyi, öldü öldü öldü. Diğer genler yüksek değil, çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bas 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 bas. Gel gel. Aa. Sen niye ölmüyorsun? Sen ölüyorsun zannettim ya. Zor. Bu oyunu kazanmam çok zor. Seyfi mi lan yoksa bunlar? Şuraya ışınlanacağım. Oha. Çok iyiydi. Hızlı ışınlandım. Ben bile korktum. Gel buraya. Çok iyi. Sen ölüyor musun? Yok abi. Ölmüyor. Hanginiz ölüyor ya? Benim şuraya asmam lazım. Ki grab e, campleme değil de killer check'ten aldı. Killer check'ten aldı. Çok iyi. No problem. Ne yapıyorsun lan? Tamam tamam gel. Evet evet evet. Hadi lan oradan. <laughs> Ben şurada bir Mori. Mori izleyelim. Hemen çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Mori'ye bakayım. Mori'ye ne oluyor lan? Bunun tipe bak. Ne olmuş buna? İşte Sübyancı Freddy. O da adamdaki hıza bak ya. Çevirebilir miyiz? Çevirebiliriz. Haydi bakalım. Bilerek yapıyorum. O orada takılsın. Benim şuraya hemen... Tamam, heal'leniyorlar. Oğlum lan gölge adam zannettim. Neredeler biliyor musun? Şu iki jene bakacağım ben. Dolsun, ışınlanırım, gank atarım. Hiç sıkıntı yok. Tamam, en azından öğrendik. Burayı da kıralım. Sebebi de şu. Buradan kaçmasınlar. Aha bak, görüyor musun? Demek istediğim buydu. Buradan gitmemiş bizim dostum. Tamam. O diğer jenler zaten yüksek değil. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben sana geliyorum dostum. Dostum geliyorum sana, gel. Gel canım benim, gel. Oradaki paleti de kırmıştım ama. Sana gank e, şey atabiliyoruz mu? Hadi sana da bir more. Alırız alırız, bitiremez o. Hadi Freddy, hızlı ol. Hızlı ol. Bitirecek. Bitirecek. Aslında atmasam daha iyiydi. Abi şuna bir hemen hızlı bir gank. Oha. Bak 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 hızlı görüyor mu? Neyse bir kişi alırım ben. Oyunu çeviririm ama kötü oynadık. Yani şu rüya kıskacını çok dar yapmışlar ya. Bak görüyor musun? Yanlış yaptı. Hoppa.
Güzel. Umurumda değilsin biliyor musun? Seni alacağım ben. Şöyle çaprazlamasına gidiyorum. Kurtulamadın. Bak şimdi diğerini de alacağım. Nerede biliyor musun? <laughs> Bak bak nerede? Gel bakayım. Aa. Aa. Oh my god. Sen de mor yiyor mu lan? Şuraya kur. Şuraya kur. Aslında bundan çok kurmam lazımdı. Bunu niye iptal edemiyorum ben? Haydi biraz şey yapalım. Tamam. Biraz onu bulmak için gittim. Aslında M birde bunları kullansak güzel olurdu. Aklıma gelmedi. Çok kullanmak istemedim işin açıkçası. Acaba sen burada mısın? Saklanıyor mu lan buradan? Rüyada o. Senden peynir alırsam harika olur. Yap. Tamam, bu bayağı indi. Şuna bir gank atalım. O zaten yavaştı. Sana bir gank atayım hemen. Buna hiç gelmemiş bile. Haydi bakalım. Freddy Krueger. Sübyancı şerefsiz. Bu kapağı oynayacak, tamam. O da ona yer verdi. Aynen C F, dört tane C F'ye denk geldik gene ya. <laughs> Bu C F'ler çok oluyor. Baksana ya. Oo, ikisi de izliyor. Ölen iki kişi. Kaç dostum. Sıkıntı yok. Hmm, bir yerden herhalde şey yapıyor. Rüyadan uyanmaya. Aa, bak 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 bak. Lan nerede bu? Ee, e burada. Sesini duydum. Ee, kırmızı şeyleri de gördüm. Neredeydi bu? Bu haritayı hiç sevmiyorum ha bu arada. Hiç sevmiyorum. Neyse, senden önce ben bulacağım ya onu. Lan yoksa jam mi yapıyorsun sen? Ha. Aa, oğlum kaçtı. Oğlum kaçtı. Arkadaşlar Freddy Krueger'ı da ben de ilk defa oynuyorum. Oynayabildiğim oynadım sizlere. Zaten dediğim gibi ben katili çok çok iyi oynayan birisi değilim. Özellikle yeni. Ona rağmen genel kazandım. Güzel oldu. Yani çok da iyi oynamadım işin açıkçası. Ve C F'lere denk geldik. Bilmiyorum. Siz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kötü oynadıysam kötü oynamışımdır. Hiç problem değil. Umarım daha iyi oynarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.